Besinlerimizi 6 grupta inceliyoruz. Karbonhidratlar, proteinler, yağlar, vitaminler, mineraller ve su. Görevlerini de üçe ayırıyoruz. Enerji verici besinler, yapıcı onarıcı besinler, düzenleyici besinler. Enerji verici besinler, karbonhidratlar ve yağlar. Yapıcı onarıcı besinler, proteinler, düzenleyici besinler, vitaminler, mineraller, su. Şimdi besinlerimize örnek verelim. Karbonhidratlar, ekmek, bisküvi, pirinç, makarna, bal ve tahıllar. Proteinlere örnek verelim. Peynir, süt, yumurta, kuru fasulye, barbunya, nohut, kırmızı mercimek, yeşil mercimek, balık, kırmızı et. Yağlara örnek verelim. Ay çekirdeği, kabak çekirdeği, fındık, badem, fıstık, zeytin, susam, ceviz. Vitaminler havuç, salatalık, armut, elma, mandalina. Mineraller, kaya tuzu. Sütün içinde kalsiyum minerali vardır. Balığın içinde de fosfor minerali vardır. Su da bütün besinlerimizin içinde bulunur.